Papa'nın Müslüman olma ihtimali Özgür Özel'in C H P'yi başarıya götürme ihtimalinden fazladır ya. Aslında liderimiz silkeleyin bunları diyor. Bence vallahi öyle.
Esad istifa ettim deyip planlanan gibi kaçıp gidiyor. Bizimkinin dünyadan haberi yok.
İster Erdoğan'ı sevin, ister sevmeyin. Son günlerin yalın gerçeği şudur. Erdoğan şu sıralar dünya siyaset sahnesinde oyun kurucu lider gözüyle bakılıyor. Türkiye'nin ve Erdoğan'ın dünya sahnesindeki itibarı inanılmayacak derecede artmış durumda. Sevenleri onun için dünya lideri derlerdi. Sevmeyenleri de bununla alay ederlerdi. Suriye olayından sonra küresel oyun bozucu, bölgesel oyun kurucu bir dünya lideri dendiğinde alay edenlerin şevkleri bayağı bir kırılmış görünüyor.
Die Situation heute ist so, in Syrien, im Irak, äh, in äh, Libyen, äh, in Aserbaidschan, ja. in, in der Ukraine, überall fliegen mittlerweile diese türkischen Kampfdrohnen. Das heißt mit anderen Worten, Erdoğan mischt überall mit.
Das ist äh, wirklich so. Und
De görüyorum birçok muhalif dağıldı. Trump Erdoğan'ı övünce bir anda boşluğa düştüler. Yani ulan biz ne yapıyoruz? Bunun sebebi şu: Erdoğan muhalifi olursan böyle olur. Bu Erdoğan muhalif olmanın yarattığı ka- karışıklık, zihin karışıklığı. Erdoğan muhalifisin, Erdoğan'ın kişisel kazançları seni darmadağın ediyor. Her seçim kazanıyor, oyun kuruyor, iyi politika yapıyor, siyasette bir sürü numara çekiyor ve sonuçta hep kazanan oluyor ve sen abi ben adamın muhalifiyim ve dağılıyorsun bir anlamda.
Gerçi hep diyoruz ya, Türkiye nükleer güç olsa, atom bombası yapsa Erdoğan dünya barışını tehdit ediyor derler ve gene Erdoğan düşmanlığına devam ederler.
Bu Erdoğan muhalif olmanın yarattığı karışıklık, zihin karışıklığı.
Erdoğan'ın şu sıralar hem içeride hem dışarıda popülaritesi çok yüksek.
Erdoğan hem çok zeki hem de çok kararlı bir lider. Suriye'de çok fazla can kaybı olmadan tereyağından kıl çeker gibi bir devralma gerçekleştirdiler.
Şunu kabul edeceğiz öncelikle. Türkiye Suriye'de büyük oyun kurmuştur. Sahaya hakim olmuştur. Kendi angajman ve kurallarını Suriye'de hayata geçirmiştir.
Suriye'deki son gelişmeler AK Parti'nin oylarında büyük bir patlamaya yol açar mı sorusu tartışılıyor. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Patlama yapacak kadar etkilemez. Çünkü ahalinin ekonomik sıkıntıları çözülmüş değil. Suriye olayı AK Parti'nin oylarını patlatmaz dedim ama bunun bir istisnası var. Eğer P K K'nın Suriye'de devlet kurma projesi tarihin çöp sepetine atılırsa bunun etkisi muazzam olur. Eğer Erdoğan ve ekibi bunu başarırsa Türkiye'nin önündeki elli seneyi teröre değil teknoloji ve kalkınma hamlelerine yöneleceği için Türkiye'yi her açıdan uçuracak bir hamle olur. Tamamen objektif bakarak söylüyorum. Türkiye'de büyük bir devlet aklı çalışıyor. Türkiye tek kurşun atmadan P K K'yı birçok bölgeden temizledi.
Neticede yeni Suriye'deki belirleyici aktörün Türkiye olduğunu ve Türkiye'nin e, oluru olmadan bu topraklarda bir şey yapılamayacağını bizzat A B D Dışişleri Bakanı Blinken Türkiye'ye gelerek kendisi gösterdi zaten. Eskiden Suriye söz konusu olduğu zaman Moskova'ya gidilirdi, Tahran'a gidilirdi. Şimdi Suriye söz konusu olduğu zaman Ankara'ya geliyorlar. Gelecekler. Yani Blinken geldi, işte pış tıpış geldi.
Bu iş tamamen istihbarat diplomasisinden ve istihbarat satrancından geçiyor. A B D için oyun sahası daraldı. P K K'yı tamamen temizleyecek kudretimiz de var. Ankara terör örgütüyle bağlantılı yapıların tümüyle tasfiyesini istiyor.
Birinci aşamada bir an önce <clears throat> Y P G P K K'nın içerisinde bulunan Suriye'deki Suriyeli olmayan uluslararası terörist savaşçı statüsünde olan unsurların ülkeyi terk etmesi bugünden itibaren. P K K kadrolarının bugün itibariyle ülkeyi terk etmeleri gerekiyor.
Şartlar olgunlaştı. MİT işi belli ki burada da devreye giriyor. Terör örgütü silah bırakmayı kabul etmezse konvansiyonel müdahale kaçınılmaz olacak. Sahaya baktığımızda P K K, P Y D çok zor durumda olduklarını görüyoruz. Fırat'ın batısından çıkarıldılar. Fırat'ın doğusunda Deir Zor'u kaybettiler. Rakka'da istenmiyorlar. Sıkışmış durumdalar.
Artık P K K için çanlar gerçekten çalıyor.
Evet. Y P G elebaşı da e, bir açıklama yapmıştı. Dedi operasyonumuzu bu durum felç etme, sürekli baskı altında olduklarını söylemiş. E, Türk ordusundan seksen SİHA günde bizi vuruyor. Yoğun topçu mermileri var. Bu durum mücadele operasyonumuzu felç etti. Burada da bir kabulleniş var artık.
A B D'ye baktığımızda A B D P K K'yı savunmaya devam ediyor ama her an vazgeçebilirmiş gibi bir izlenim vermekten de geri durmuyor. Sahadaki gelişmeler A B D'nin P K K'yı savunma azmini kırıyor. P K K da bunun farkında. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de iktidarın P K K'ya karşı çizgisi belirsiz değil, çok net. Bütün yetkililer P K K devletçiliği istemiyoruz diye aynı mesajı veriyor. Şöyle diyor Colani, Kürtler ve P K K farklı, ülkedeki tüm silahlı gruplar dağıtılacak. Özet geçecek olursak P K K'nın Suriye'de işi bitmiştir demek için henüz erken. Ama işlerin P K K için çok zorlaştığını görmek çok kolay.
Ich habe einen Satz dazu gelesen von jemandem, den ich interessant fand, der sagte, niemand hat so wie Erdoğan ein Gespür dafür, wenn sich irgendwo ein Machtvakuum mhm. auftut, wenn es irgendwo die Chance gibt, reinzugehen, und dann ist er auch dabei. Mhm. Die Situation heute ist so, in Syrien, im Irak, äh, in äh, Libyen, äh, in Aserbaidschan, ja. in, in der Ukraine, überall fliegen mittlerweile diese türkischen Kampfdrohnen. Das heißt mit anderen Worten, Erdoğan mischt überall mit.
Das ist äh, wirklich so. Und der wirkliche Krieg, der dann folgte, äh, Aserbaidschan unterstützt äh, von äh, der Türkei, gegen Armenien unterstützt von Russland.
Mhm.
Äh, dort waren entscheidend die türkischen Drohnen in, in diesem Krieg eingesetzt. Und das, das ist so. Äh, und Erdoğan macht eine, eine Außen, also in der gesamten Region, man kann, also wenn man die gesamte Umgebung äh, sieht, dann ist, ist das ein, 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 ein Riesenteppich von Konflikten, in denen Erdoğan äh, immer wieder Balanceakte betreibt und überall seine Machtausdehnung äh, betreibt. Also wenn Sie in den, jetzt gehen wir, wenn wir, wir waren eben in Libyen zum Beispiel, da ist er äh, aktiv, aber er ist gleichzeitig auch mit, mit, mit Gasbohrungen äh, dort äh, tätig, hat Vereinbarungen dann mit der libyschen Regierung, die er unterstützt hat, geschlossen, dass er verbindet damit auch äh, Energiepolitik in der gesamten Regionalpolitik, also Zypern-Konflikt, Griechenland, äh, Kaukasus, Aserbaidschan, ähm, äh, Syrien-Politik, äh, Russland-Politik, wird es Kontinuität geben.
Ja.
Mhm. Es wird Kontinuität geben, weil sein Nachfolger da keine Spielräume hat, dort Veränderungen vorzunehmen. Ähm, so, und das, und er balanciert das, also ich will jetzt, bin jetzt, muss ich jetzt achten, so zu formulieren, dass da nicht, dass ich es nur neutral beschreibe. Er, er balanciert das enorm. Er ist NATO-Mitglied, also die Türkei ist NATO-Mitglied, seit langem ist die zweitstärkste Armee der NATO. Und gleichzeitig gibt es engste wirtschaftliche Beziehungen zu Russland. Er nimmt äh, die
İç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.